Yemeğimiz. Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir tarif vereceğim. Ama çok muhteşem, çok da lezzetli bir tarif. Tarifin ismi, şimdi uyduruyorum, Kısırın Zaferi. Köftelik bulgur var içinde. Çeşitli sebzeler harmanlıyoruz. Ondan sonra sarımsağın vurucu tadı, tatlımsı bir tadı. En sonunda da üzerine bir sos yapacağız. Ben midye kullanacağım. Siz bunu tavuk göğsü falan da kullanabilirsiniz. Midyeyi sevmiyorsanız şayet. E, karides de olur bu arada. Bunu sofranıza koyduğunuzda bu yemeği yani bir renk cümbüşüdür. Ve kesinlikle bütün ilgileri üzerine çekecek bir yemektir. Hadi bir bakalım içlerinde neler varmış. Şimdi dedik ya, renk cümbüşü. Köftelik bulgur. Böyle bir yarım, böyle bir bardak dolusu. Ben bir tane acı sevdiğim için bir tane böyle cin biber mi diyorlar, acı biber mi diyorlar bilmiyorum. Ee, sarımsak rendelenmiş. Sarımsak. Burada dört diş sarımsak var. Kuru domates yıkanmış, tozu alınmış. Sebze olarak bunu fırınlayacağız. Bunu, yani bu kısmı fırınlayacağız. Ee, patlıcan, bayağı büyük bir patlıcan. İki tane kabak. Kapya biberleri. Ondan sonra tabii siz buna biraz fazla ekleyebilirsiniz, az yapabilirsiniz. Sevmediği şeyleri yapmazsınız. Bir tane acı yeşil ve bir tane de ne bunun adı, Charleston. İki tane de kuru soğan. Kuru soğana fırınlaması benim acayip hoşuma gidiyor. Çünkü şekerimsi bir tat veriyor. Tavuk suyuyla e, ıslatıyoruz. Birazdan göstereceğim nasıl yaptığımı. Ve sonra sos içinde bir tane küçük arpacık soğan, e, domates salçası, biber salçası, midye ve sert bir e, koyun peynirim var benim. Bunu rendeliyoruz en sonunda. Yani bu peynirle sosu bağlayacağız daha doğrusu. Ve süslemek için, tabağı süslemek için garnitür olarak maydanoz, yeşil soğan, tuz, karabiber ve çok kaliteli bir zeytinyağı e, kullanacağım ben. Ben bu markayı kullanıyorum. Olivenis. Güzel bir zeytinyağı. Hadi tarife başlayalım. Her kısırda olduğu gibi ne kadar çok yağlı olursa o kadar çok lezzetli oluyor. Ama biz o kadar çok yağ koymuyoruz. Biraz da sağlıklı, sağlığımızı düşün. Ya sağlıklı aslında, çok zeytinyağı yemek gerçekten çok sağlıklı da kilo vermemiz gerekiyor. Neyse, bu gördüğümüz köftelik bulguru öyle bir kapağı olan bir kaba boşaltıyoruz. Zeytinyağı demiştik. Bir, iki yemek kaşığı Ocağımızın altını yakıp işleme başlayalım. Önce düğüne başladım çünkü onun biraz şişmesi gerekiyor. Biz diğer şeyleri yaparken o da şişer. Sarımsağımızı alıyoruz. Şöyle. Evet, sarımsağımızı tamamen boşalttık. Et suyu demiştik. Pardon, tavuk suyu bu. Et suyuyla da olur. Ben tavuk suyunu daha çok seviyorum. Sarımsakları kesinlikle yakmayalım. Yakarsak çok ağır bir tadı oluyor. Ondan sonra ama kavrulsun da. Şöyle bir dolu bardak. Sarımsağın kokusu geliyor acayip. Sarımsaklar yavaş yavaş renk değiştirmeye başlayınca buna içine et suyumuzu döküyoruz. Ve ben biraz daha koyuyorum şöyle az bir şey daha. Evet. Ocağın altına tekrardan açalım. Biraz tuz çekelim içine. Ve ben biraz da karabiber çekiyorum. Siz çok seviyorsanız ve tüketiyorsanız içine kimyon da atabilirsiniz biraz. Ben kimyonun her şeye yakışmadığını düşünüyorum. Bunun biraz ısınması bekliyor, bekleniyor. Ve ben onu beklerken şurada kuru domateslerimi doğrayayım küp küp hale. İşte biraz önceki gördüğünüz kuru domatesleri ben küp küp hale getirdim ve bunları bunun içine şimdilik atıyorum. Gördüğünüz gibi suyumuz da ısındı. Ha şey unuttum. Şu acı biberi de suyun içine atacağım ben. Şu şekil. Ee, biraz önceki gördüğümüz işte o acı biber. Şöyle şu kadar bir şey kullanıyorum. Yani acı gelsin ama acı bizi öldürmesin. Biraz daha ısıtalım. Şu gördüğünüz içindeki sarımsaklar. Evet. Şimdi bunu köftenin içi, şey bulgurun içine döküyoruz. Ve iyicene karıştıralım. Biraz daha tuz.
Kapağını kapatabiliriz bunun. Ondan sonra bir kenara alalım bunu. Evet, şimdi sebzelerimizi hazırlayalım. Fırın, fırınlayacağımız sebzeleri. Ben air fryer kullanacağım bu işlem için. Siz fırınlayabilirsiniz. Önce patlıcanla başlayalım. Patlıcanın uç kısmını aldım. Arkasını da aldım. Ve patlıcanları pijama mı diyorlar buna? Şu ortadan kesiyorum. Buradan da kestik. Ve patlıcanları küp küp doğruyorum. Şöyle bunların içine attık. Şöyle. Ve buna hemence bir tuz sepeleyelim. Limonmuş falanmış hiç uğraşmayacağım. Yani kararmasından zaten korkmuyorum. Biraz da buna zeytinyağı yine üzerine ve tabak ile devam ediyoruz. Kabakları bütün bütün soyuyorum. Şimdi bunu da ortadan kestik. Şurayı bir alalım. Ve ben bunları üçgen şeklinde doğramayı seviyorum. Ve bunları da içine attım. Tekrardan tuz. Ve hemen kapyalara geçiyorum. Biberler, şey, tohumlarıyla beraber. Bunu da şöyle aynı bu şekilde. Ve bunları da içine atıyoruz. Ondan sonra cama ve soğanlarımız kaldı. Şöyle ortadan bir, iki, hop. Soğan gerçekten güzel oluyor bunda.
Bunları da ortadan önce bir ikiye böldüm. Sonra bunu böyle yeterli. Ve bunu da şu şekilde ve bunları da bunun içine atıyorum. Evet. En sonunda biraz daha hepsine biraz tuz, zeytinyağı ve makineye götürüyorum. Sıcaklık yüz seksen dereceye ayarladım. Zaman yirmi beş dakika. Büyük bir ihtimal yirmi dakikadan sonra bitecek. Sebzelerimiz fırında ve bunları bunu midyenin içinde kullanacağım. Ve bunun saplarını da midyenin içinde kullanacağım. Siz kullanmayabilirsiniz. Ben seviyorum bunları. Biraz önceki sarımsağı yaptığımız şu tavayı yıkamayın. Çünkü içinde yağ ve sarımsaklar var. Onu da, o lezzetleri de daha kullanacağız. Evet, e, bunu yaptıktan sonra bir tane de soğanım olacaktı. Küçük bir soğan. Bunları yarım ay şeklinde doğrayacağız. Dedi. Bitti mi? Bir bakalım. Evet, sebzeleri bir karıştıralım şöyle bir alt üst yapalım. Çünkü hepsi pişmesini istiyorum. Şöyle. iki yüz derecede. Şimdi ne yapacağız? O iki dakika daha dursun. Ondan sonra onu bulgurumuzla, köftelik bulgurumuzla karıştıracağız. Ee, bu güzel yumuşamış, şişmiş de. Ondan sonra acayip güzel bir aroması var. Çok güzel kokuyor. Karabiber, zeytinyağı, aman sarımsak acayip güzel geliyor. Ondan sonra biraz önce tadına baktım. Tavuk suyunun tadı da çok güzel. Bu tamam. Bu istediğim gibi olmuş. Şerefe dedik mi bugün? Hadi bakalım. Şerefe.
Evet. O da tamam. Bunu açalım. Bu gördüğünüz gibi tamam. Bence tamam. Bayağı bir fırınlanmış. Bunu bunun içine döküyoruz. Bunu bir karıştıralım şöyle. Bu renk cümbüşü olsun. Gördüğünüz gibi. Bu tamam. Bulgur ve e, sebze oranı benim için çok iyi. Bunu üzerine kapatıp hem biraz soğumaya hem de birbirine karışmasını bekliyoruz. Şimdi tavamız lazım. Biraz önceki o et suyuyla sarımsağı karıştırdığımız tava. Başka nelerimiz lazım? Şöyle biraz önceki doğradığımız maydanoz saplarıyla e, taze soğanın başı içine atıyoruz. Buna biraz daha oliveniz zeytinyağısından döküyorum. Biber salçası, domates salçasını da döktük. Kavuruyoruz. Yani bir yarım bardak da değil, yani çeyrek bardak su. O da şey açsın diye, adını sen getirdin. Domates salçasını, biber salçasını açsın diye. Bir tadına bakmam gerekiyor. Biraz daha su alacağım. Salça tamamen kavruldu gibi. Arpacık soğanlarımızı yapmıştık biraz önce. Onları atıyorum içine. Ve kavuruyoruz. Ve midyeler. Biraz daha su istiyor gibi. İşte siz bunu salçanıza göre, biber salçasına göre, yağına göre, sıvılığına, katılığına siz karar verebilirsiniz. Şimdi Altını kapatmadan önce şunu şöyle bir koyalım. İçine biraz peynir rendeliyorum. Bu buna kremamsı bir tat verecek. Peyniri eritiyorum içinde. Peynir eriyince altını kapatıyorum. Tadına bir daha bakalım. Of, muhteşem. Maydanozları doğruyorum. Biraz da taze soğan doğruyorum. Bunlar garnitür. Bu kadar yeterli. Şöyle koyduk. Şimdi midyelerinden üstüne şöyle. Ondan sonra böyle yarısına dökerek yeşil soğan ve maydanoz. Evet, o kadar yaptık yemeğimizi. Bir de tadına bakalım değil mi? Nasıl başlasam ya? Bunu insan yemeye kıyamıyor ki. Neyse. Hadi şöyle başlayalım. Sağlığınıza. Böyle güzel bir tabak. Hmm. Çok iyi be. Bir şey için çok üzüldüm. Bunca sene boşa gitmiş. Bu ne kadar güzel bir lezzet be. Hmm, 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 hmm. Akıllara zarar. Felaket güzel. Şurada sossuz sadece bir kısır denemek istiyorum. İnanılmaz iyi. Vallahi gözüm bir tabağa daha bakıyor. Kısır şu anda biraz sıcak. Çünkü yeni yaptık. Ama soğuk da olsa kısır tadından hiçbir şey kaybetmez. Bence hatta daha güzel de olabilir. O kadar güzel olmuş ki ben bir tabak daha yiyeceğim.
Vallahi gelişi güzel koydum. Çünkü hiç gerek yok. Çok güzel olmuş. Her türlü kazanır bu yemek ya. Hmm. Siz bu tarifi yapın. Ben başka tariflerim de var. Onlara da bakın. Bir dahaki haftaya görüşürüz.
I.